Sen hatun, o neydi öyle? Gören böyle olur üşütür. Yok. Al çabuk ötüle bunu. Çıkacağım.
Allah verdi heval, bağırmana gerek yok. Sağır değilim.
Uy, sen deli misin? Ne bağırması? Ma benim her zamanki konuşmam, bağırmıyorum ben. Nereden çıktı bu?
E, sorunu baştan alayım, buyurun.
Yok. Vallahi siz buyurun. Çay, kahve, nergile getirem sana.
E, yek kafe onu su kafem.
Ne ne ne? Bir daha söyle.
E, yek kafe onu su ka, bitte.
Ana, ne günlere kaldım. Başıma taş yağacak.
Niye canım? Ben senelerce ayağına kafeye yemek getirdim. Nedense benim başıma taş yağmadı.
Ya bir kere senin oturuşun çok yamuk. O neyle İsrail işgalcileri gibi uzanıyorsun?
Ne varmış oturuşumda? Sen kıçını duvara, ayaklarını tavana dikerken az mı hizmet ettim ben sana?
Kole, bak sinirleniyor, tepeme atma. Çabuk ötüle bunu, dışarı çıkacağım. Hadi.
Bak ben seni uyarıyorum. Bağırma, bağırmak şiddettir.
Bağırmak şiddet mi? Ya ben her gün bağırıyorum sana.
Bağırma bundan sonra, değiş biraz.
Ya, ya sen bu feminizmde ne zıkkımdır? O senin kafanın kurcalıyor zaten.
Yoksa kahvaltı mı edesin geldi?
Bana bak. Bırak bu Türk, Türk sol mantığını Allah aşkına. Feminist ayaklarını. Hani kahvaltı? Nerede kahvaltı? Niye hazırlamadın?
Ez okumuş kro, nicht meşgul kro, sen kahvaltı hazırlamış kro.
Tö tö tö. Ez okumuş kro. Nik meşgul kro. Mao gelmiş kro. Devrim yapmış kro. Beklemiş kro. Tırro tırro yaylalar. Hı. Devlet senin dilini, bu feminist karılar da senin karılığını bitirivermiş. Ne hallere kaldık?
Benim kadınlığımı bitiren senin gibi kaba saba erkek egemen anlayışıdır. Büjü feminizm.
Ha vallah. Biji u her biji feminizm. De, de ötüle çıkacağım.
Kendin ütüle, saatlerce televizyon bakacağına ütü yapmayı öğren.
Ya bana bak, sen çok olmaya başladın ha. Gitmeyeceksin lan şu karılar, şu karılar derneğine. Ya o eskiden ütüsüz pantolonla dışarı çıkamama izin vermezdin. Şimdi horoz gibi önüme dikiliysen çok olmaya başladın ama ha.
Ee, değişmeyen tek şey değişmenin kendisi değil mi Allah verdi? Sen de değiş biraz. Yemek yapmayı öğren, ütü yapmayı öğren, sağ solu topla. Değil mi?
Yaparık, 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 yaparık. Sen önce bunu ötüle yapacağım.
Rahat bırak beni, kitap okuma hakkımı engelleyemezsin.
Kitap okuma hakkın mı? Ya nereden çıktı bu? Yapma Allah aşkına. Gitmeyeceksin lan şu karılar kitabına. Şu karılar derneğine. Dernek midir nedir? Derneğe gittin, başımıza bela almaya başladın. Her tarafa kafa tutmaya başladın. Beş dakika geç kalsam eleştirirsen. Televizyona baksam eleştirirsen. Horladığımı söylesen, iftira atırsan. Ben hayatta horlamam. Yeter ulan yeter, çok olmaya başladın ama.
Şuna bak, eline bir kitap almışsan iki aydır bitiremezsin. Sanırsan tövbe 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 Kur'an-ı Kerim'dir. Altı üstü bir karılar kitabı.
Karılar kitabı değil canım. Feminizmin temel taktikleri.
Ne taktik ne taktik?
Feminizmin temel taktikleri.
Esat İbo? O, o, kim yazmış onu?
E okudun ya İsot İbo.
O da kim? E, futbolcu İbo mu?
Ay ne cahil adamsın sen ya. Türk edebiyatının dünyaca isim, isim yapmış bıyıkmatik ve dayakmatik yazarı İsot İbo. Nasıl bilmiyorsun sen?
Tö, tö, tö. Proleterdir nedir? Onu hallettiniz, şimdi sıra karılara geldi. De benimle sabah sabah zamanımı alma, ötüle şunu, efendi efendi gideyim. Hadi benim güzel karım.
Ay ne sabahı Allah verdi, saat öğlenin birine geliyor.
Ya şu ortalığa bak hele, darmadağın. Allah aşkına şu ortalığa bak, bu niye böyle darmadağın?
Ee, dünyayı kirleten siz erkekler evi de kirletensiniz. Bugünden sonra bu evde devrimi başlatıyorum. Evde, iş yerinde, sokakta, her yerde eşitlik istiyorum.
Eşitlik mi?
Ya.
Ha valla. Ee, sokakta, e, iş yerinde, tüm cihanda eşitlik hakkınızı destekliyorum.
Güzel.
Destekliyorum ama şey.
Amacı.
Aması şey hatun, yani sokakta, iş yerinde, dış yerinde, tüm cihanda eşitlik hakkınız da evdeki eşitlik karışıklığa yol açıyor. Şuna bak ya, darmadan ortalık ya.
E toplayıver biraz, değişseydin biraz, öğrenseydin biraz, biraz yardım etseydin. İlle de ben mi yapacağım?
Tamam tamam, değişeceğim, değişeceğim. Bakarız bakarız, hallederiz. Ama önce sen bunu ötüle, biz değişiriz.
Kendin ütüle. Ha, ütülemişken benimkileri de almayı unutma. Perdeleri de al lütfen. Benim vaktim yok.
Yahu sabah sabah çok uzattın ama ama. Çabuk ötüle gideceğim diyorum.
Allah verdi ne sabahı. Saat öğlenin birine geliyor diyorum sana. Sen eskiden böyle miydin ya? Sabah namazından sonra kalkardın. Şimdi uyuyakalıyorsun. Yaşlandın sen, yaşlandın.
Yapma ya, o kadar geç oldu mu? E desene o sen de polise ben geç kaldım, yetişemem.
Ya. Sen de yarın git canım. Ha, bugün kardeşin geldi.
Ee, niye kaldırmadın?
Anacığın hoca efendiden aldığı macunu yollamış.
Oo.
Al sekiz Mart hediyesi. Zıkkım olsun.
Sağ ol, sağ ol. Ee, anam niye gelmemiş? Nasılmış?
Nasıl gelsin Allah verdi? Kadıncağız gelmiş doksan yaşına Allah aşkına. Üstelik son zamanlarda Almanya'da bir domuz gribidir dolaşıyor. Doktorlar evden çıkmamayı tavsiye ediyorlar.
Domuz momuz bulaşmaz bize Allah'ın izniyle. Aha sen de ye, ye bundan bir tane, sana da bulaşmasın gavurun hastalığı.
Öyle deme, tedbir elden bırakmamak lazım. Sen doktorun verdiği haptan almalısın.
Hapa mapa ne gerek var karıcığım? İlaçta, dermanda, hapta, aha burada. Ye bundan bir parça, sana hiçbir şey olmaz.
Aman senin ihtiyacın var. Ye de yumurta tokuşturursun.
İyi diyorum hanım, bak bu baş ağrısına, yüzündeki sivilcelere, uykusuzluğa, her bir şeye, her bir şeye iyi geliyormuş. A, bismillah, aç bakalım ağzını, aç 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 aç.
Tamam tamam yiyeceğim. Bir ama bir şartla. Sen de doktorun verdiği hapı bir bardak suyla alıvereceksin, tamam mı?
Ma senin elinden zehir olsa içerim sultanım, no problem. Aa, pa, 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 bismillah de, bismillah de.
Bismillah, bismillah. Bismillah de, bismillah de.
Ee, bismillah, bismillah.
Görelim bakalım senin macunun kerametlerini.
İlahi gücünü gösterecek hatun. Yeter ki inanmalı ve ibadet etmelisin. Göreceksin bak, Allah'ın izniyle Allah verdi, şahlanacak. Altı yedi saat kaldı akşama. Göreceksin yine Avrupa'yı titreteceğim.
Ay ben aylardır bekliyorum altı yedi saat ne kim mal koçum.
Türkiye'nin her yerinde, Almanya'da ve Avrupa'da bile insanlar ziyaret ediyor Tahir Efendi. Diyorum ki ne kız? Yumurta vuruşturma günü ilan ederiz ha. <laughs>
Ay olsun da birkaç gün geç olsun. Hem benim malum günüm başladı. Üstelik sekiz Mart grevdeyiz.
Kız grevci gülü. O ne biçim oturuluş öyle?
Şakaların işe yarasa bari. Hep sözde kalıyor.
Kız ne şakası? Bismillah, bismillah. Kız bana bir şeyler oluyor.
Allah verdi. Bakma bana öyle. Akşam sekiz Mart grev eylemindeyiz dedim sana. Sakın aklından bir şey geçmesin.
Kız yeminliyim vallahi bu kez bu macun işe yaramasın. O cübbeli Tahir Efendi'yi becereceğim. Buraya gelsene.
Sana gelme dedim. sekiz Mart eylemindeyiz. Pankart mı açayım? Bu iş yerinde grev var.
Kız Allah verdiye verdi işte Allah. Buraya gel.
Gelme dedim. Gelme dedim.
Ya buraya gel. Allah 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 Allah.
Ay anladık, macun işe yaradı. Versene. Bak buna. Moruk.
Bırak beni.
Gel buraya. Yağlı, yağsız. Tüm güreş çeşitlerini isterim. Hem dışarıda kar var, soğuk var. Doktor ne demiş?
Ne demiş?
Ne demiş doktor? En iyi ilaç evde kalmak değil mi?
sekiz Mart eylemine gideceğim dedim. Hem bugün benim malum günüm var, gelme üstüme.
Kız, kız Allah vermiş de ben bunu nasıl geri çevireyim? Allah razı olsun bu cübbenin dairesinden.
Zıkkımın kökü al, güreşler başladı.
Buraya gel.
Ben seni bekledim o kadar. Az sabret birkaç gün.
Sabır mı? Ulan nasıl sabır olayım? Görmüyor musun? Buraya gel.
Gelme. Üzerime gelme dedim sana.
Gel buraya diyorum sana. Günah günah işlemem, günah deme sakın.
Bak, adetim var. Böyle zamanlarda bunlar şeytani şeyler diyen sen değil miydin? Asıl günahı sen işleyeceksin.
Ben cehennemde cayır, cayır yanarım da yine vazgeçmem senden. Gel buraya.
Bak üzerime gelme. Feminist kadın evine sığınırım, haberin olsun.
Feminist kadın anne mi? Ulan karım değil misin sen? Sen karım değil misin? Seni de.
Olabilir ama istediğini yaptıramazsın bana.
Seni de.
Bak ısrar edersen...
Seni de. Feminizmi de. Seni feminist yapan arzuyu da. Ah şu masanın üzerine çorak çikirtelerim. Ay gel buraya. Gel buraya.
Bak çok ısrar edersen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar giderim, haberin olsun.
Avrupa İnsan Haklarına mı? Sağ olun lan Avrupalılar. Avrupa Karabağlar Derneği'nden Allah bizi geliyor. Aa!